Bu dersimizde Otomotiv Gövde Kaynak Atölyesi dersine ait olan lehimleme ve perçinleme modülünün perçinle birleştirme çeşitlerinden olan pop perçinler konusunu işleyeceğiz. Bu dersimizi soru cevap şeklinde işleyerek konunun daha iyi anlaşılmasını sağlayacağız. İlk sorumuz şöyledir. Perçinlemenin kullanım alanları nelerdir? Perçinleme sökülemeyen birleştirme çeşitlerindendir. Köprü, kule ve çelik konstrüksiyon yapılarda, uçak gövdelerinde, tanklar gibi askeri araçlarda, basınçlı kazan imalatı gibi birçok sektörde geniş bir kullanım sahası mevcuttur. Perçinleme otomotiv sektöründe de üretim ve onarım işlemlerinde kullanılmaktadır. Perçinlerle hangi özellikteki malzemeler birleştirilebilir? İnce kesitli malzemelerin farklı kalınlıkta ve farklı özellikteki malzemelerin birleştirilmesi işleminde perçinleme kullanılmaktadır. Perçinli bağlantıların tercih edilme sebepleri nelerdir? Perçinlemede özellikle lehimleme ve kaynak işlemlerinde kullanılan ısıtma gerekliliği olmadığı için malzemelerde ısı deformasyonları ve kristal yapı bozulmaları olmamaktadır. Civatalı birleştirmelerdeki gevşeme sorunları perçinlemede olmaz. Bu yüzden perçinli bağlantılar tercih edilir. Perçinlerin otomotiv endüstrisinde uygulama alanları nelerdir? Perçinler otomobillerin karoserilerinin birleştirilmesinde kullanılır. Özellikle vibrasyona maruz kalan iş parçaları için perçinler idealdir. Otomobil dışında römork, treyler ve kamyon kasaları da perçinlerle birleştirilen otomotiv endüstrisi uygulama alanlarındandır. Perçin bağlantıları birleştirilecek malzemenin hangi özelliklerine göre çeşitlendirilir? Perçin bağlantıları birleştirilecek malzemenin şekil, cins, dayanım, yük taşıma, sızdırmazlık durumlarına göre çeşitlilik göstermektedir. Perçinle birleştirme işleminde kullanılan perçin çeşitleri nelerdir? Perçinle birleştirme işleminde pop perçin, şişirmeli perçin, somun perçin, kendi delen perçin gibi pek çok perçin çeşidi mevcuttur. Perçinleme öncesi zaten var olan perçin başı ile perçinleme sonrası açığa çıkan kapama başı kavram olarak birbirinden ayrılır. Perçinlerin biçimlerine göre sınıflandırılması bu tanımlama içerisinde yerini bulan perçin başı biçimlerine göre yapılmaktadır. Buradaki görselimizde perçin başlarına göre perçin çeşitleri gösterilmiştir. Sırasıyla yuvarlak başlı, mercimek başlı, mercimek havşa başlı, havşa başlı, silindirik başlı ve konik başlı perçinler görülmektedir. Yuvarlak başlı ya da diğer adıyla yarım yuvarlak başlı perçinler.
Perçin kapama başları sıcak ya da soğuk olarak biçimlendirilmektedir. Bu biçimlendirme yöntemleri içerisinde en çok kullanılan yuvarlak başlı perçinlerdir. Bu grupta ele alınan perçin başları yarım küre şeklindedir. Bu yüzden de yarım yuvarlak başlı perçinler olarak da anılırlar. Perçin gövdesi çapına D olarak simgelersek, yuvarlak başlı perçinlerin baş çapı 1,5D, baş yüksekliği ise 0,6D olarak belirlenmektedir. Yuvarlak başlı perçinler kazan yapımında kullanılacak ise perçin başının diğer kullanma alanlarındaki perçinlerden daha küçük olanları seçilmektedir. Bu seçim kazanlarda sızdırmazlık sağlamak için perçinleme sonrası yapılacak olan kalafatlama işlemini kolaylaştıracaktır. Mercimek başlı ve havşa mercimek başlı perçinler. Fazla çıkıntı yapmaması istenilen perçin başları bu grup içerisinde ele alınanlardan seçilmektedir. Havşa başlı perçinler. Perçin başının perçin edilen parçalar içine gömülerek gizlenmesi isteniyorsa kullanılması gereken perçin biçimi havşa başlıdır. Bu türdeki perçinler ile havşa mercimek başlı perçinlerin havşa açıları 45, 60 ve 75 derece olabilmektedir. Yassı başlı ya da diğer adıyla silindirik yassı başlı perçinler. En çok saç perçinlemesinde kullanılan bir perçin grubudur. Perçin çapının iki katı büyüklükte perçin başı çapına sahiptir. Diğer yandan perçin başı yüksekliği yaklaşık olarak 1/2 D kadardır. Konik başlı perçinler. Bazı perçinlerin saçlarda kullanılırken kolay takılmalarının sağlanması için baş kısımları konik olarak üretilir ve piyasaya bu şekilde sürülmektedir. Evet arkadaşlar, şu ana kadar genel olarak perçinler konusunu anlattık. Şimdi de perçin çeşitlerinden olan pop perçin konusuna geçelim. Pop perçine kör perçin de denilmesinin nedeni nedir? Pop perçin her cins ve şekildeki malzemenin birleştirilmesi işleminde kullanıldığı gibi özellikle birleştirilen malzemenin arka kısmına ulaşılmasının mümkün olmadığı durumlarda tercih edilmektedir. Bu sebepten dolayı bu perçinlere kör perçin de denilmektedir. Pop perçinin tercih edilme sebepleri nelerdir? Pop perçin ile perçinleme işlemi kolay, hızlı ve az masraflı olarak yapılmaktadır. İşlem öncesi ve sonrası basit bir mekanik temizlik yeterli olduğundan sarf malzeme harcanması olmamaktadır. Teknisyenin perçinleme tecrübesi kazanması kısa sürmektedir. Pop perçinin yapısı nasıldır? Pop perçinin yapısı başlıklı bir perçin gövdesi ve içindeki çividen ibarettir. Çivi üzerinde bir noktada kesit daraltılmış ve kopma noktası oluşturulmuştur.
Pop perçin uygulaması nasıldır? Birleştirilecek malzemeler delinerek pop perçin çivi başı delik içine gelecek şekilde yerleştirilir. Perçin tabancası yardımıyla çivi çektirilerek çivi başının perçin gövdesini kabartması ve malzemeleri sıkıştırması sağlanır. Çektirme gücü çiviyi kopartacak seviyeye geldiğinde çivi kopma bölgesinden kırılır. Bu şekilde perçinleme işlemi bitmiş olur. Malzeme cinsine göre pop perçin çeşitleri nelerdir? Malzeme cinsine göre pop perçin çeşitleri alüminyum pop perçinler, çelik pop perçinler ve paslanmaz çelik pop perçinlerdir. Kafa tipine göre pop perçin çeşitleri nelerdir? Kafa tipine göre pop perçin çeşitleri bombe kafalı perçinler, geniş kafalı perçinler ve havşa kafalı perçinler olarak üçe ayrılmaktadır. Gövde ve çivi tipine göre perçin çeşitleri nelerdir? Gövde ve çivi tipine göre perçin çeşitleri alüminyum gövde, alüminyum çivi, alüminyum gövde, paslanmaz çelik çivi, paslanmaz çelik gövde, çelik çivi, bakır gövde, çelik çivi, alüminyum gövde, çelik çivi, paslanmaz çelik gövde, paslanmaz çelik çivi ve çelik gövde, çelik çivi olmak üzere çeşitlendirilmiştir. Buradaki görselimizde de üst resimde baskılı, havşa kafalı, geniş kafalı ve standart pop perçin resimleri görülmektedir. Alttaki görselde küçük kilitli çelik çivili, büyük kilitli çelik çivili ve büyük kilitli alüminyum çivili pop perçin çeşidi gösterilmiştir. Özel amaçlar için kullanılmak üzere tasarlanmış olan perçin çeşitleri nelerdir? Plastik ve çelik malzemenin birleştirilmesinde kullanılan tırtıklı pop perçin, geniş bir arka yüzey tutma imkanı sağlayan ahtapot pop perçin gibi perçinler özel amaçlar için kullanılmaktadır. Buradaki görselimizde sırasıyla ahtapot, geniş kafalı ve baskılı pop perçin çeşidi görülmektedir. Çivi malzemesi çelik olan perçinlerde çivi niçin galvaniz ile kaplıdır? Galvaniz kaplama çelik malzemenin üzerinin çinko ile kaplanmasıdır. Bu korozyon direncinin arttırılmasını sağlamaktadır. Malzemesi alüminyum olan perçinlerde alüminyumun içine niçin magnezyum katılmıştır? Malzemesi alüminyum olan perçinlerde alüminyum magnezyum alaşımı kullanılmaktadır. Saf alüminyum çok yumuşak olduğundan eğilmesi kolaydır. Mukavemet kazandırmak için alüminyum içine magnezyum katılmaktadır.
Pop perçinlemede çektirme işlemi nasıl yapılır? Pop perçinlemede çektirme işleminin yapılması için özel perçin tabancaları geliştirilmiştir. Bu perçin tabancaları içinde el gücüyle çalışanları olduğu gibi pnömatik olanları da mevcuttur. Görselde el pop perçin tabancası ve ağır perçinleme işlemlerinde kullanılan kollu perçin tabancası, kafa kısmı dönebilen perçin tabancası, hızlı ve kullanıcıyı yormadan perçinleme işlemi yapan havalı pop perçin tabancası görülmektedir. Pop perçin tabancasından beklenen özellikler nelerdir? Pop perçin tabancasından beklenen özelliklerin başında perçin çivisini sıkıca kavraması ve çektirme sırasında perçini yüzeye dik pozisyonda tutmaya yardımcı olması gelmektedir. Perçin çivisi koptuğu zaman kırık parçanın perçin tabancasının içerisinden rahat çıkması gerekir. Bazı perçin tabancalarında kopan çivi kısmını çıkarmak zaman kaybına neden olmaktadır. Havalı perçin tabancaları kopan çivi atıklarını içerisine toplar. Görselde havalı perçin tabancasının arka kısmında kopan çivilerin toplandığı şeffaf hazne görülmektedir. Pop perçin tabancalarının yapısı nasıldır? Pop perçin tabancalarında perçin çivisinin içine gireceği farklı çaplarda uçlar bulunmaktadır. Uçlar tabancaya vidalı olarak monte edilmiştir. Uç değişimleri pop perçin tabancasının üzerinde takılı olan anahtar mandren veya uygun anahtar ile yapılmaktadır. Pop perçinleme işleminde ilk yapılacak işlem nedir? Pop perçinleme işleminde ilk yapılacak olan birleştirilecek malzemenin cinsine uygun pop perçin çeşidinin belirlenmesidir. Perçin seçerken dikkat edilmesi gereken husus nedir? Perçin, malzeme cinsi ve perçin başı yapısı dikkate alınarak seçilmelidir. Kullanılacak olan pop perçin ölçüleri nasıl belirlenir? Kullanılacak perçin belirlenirken öncelikli olarak birleştirme yapılacak malzemelerin cinsine uygun malzeme yapısına sahip bir perçin seçilmelidir. Pop perçin birleştirme işlemi için konstrüksiyon tasarlanır. Malzemenin toplam kalınlığına göre perçin çap ve boyu seçilir. Seçilen perçin için malzemelere açılacak delik çapı da belirlenir. Bu işlemler pop perçin türüne özel hazırlanmış olan tablolara göre yapılmaktadır. Yandaki tabloda malzeme kalınlığına göre standart bombe başlı pop perçin ölçüleri gösterilmektedir. Buradaki görselde görülen küçük resimde standart bombe başlı pop perçin ölçüleri görülmektedir. Perçin çapı neye göre belirlenir? Perçin çapı birleştirilecek malzemelerin kalınlıkları ve birleştirme şekli dikkate alınarak belirlenmektedir.
Yukarıdaki küçük şekli inceleyerek pop perçin çapının neresi olduğunu gösteriniz. Şekli incelediğimizde pop perçin çapı büyük D harfiyle gösterilen perçin çivisi baş kısmının çapıdır. Perçin gövde boyu uzunluğu nasıl bulunur? Perçin çapı seçildiğinde ilgili perçin kullanım tablosuna bakılarak büyük L ile gösterilen perçin gövde boyu uzunluğu belirlenir. Aynı tablodan çap ve boyu belirlenen perçin için malzemelere açılacak delik çapı da bulunmaktadır. Buradaki görselimizde pop perçinleme uygulaması işlem basamakları görülmektedir. Pop perçinleme işlemi nasıl yapılır açıklayınız. Perçinlenecek malzemeler birleştirme hizasına getirilir. Uygun çapta matkap ile malzemelere delme işlemi gerçekleştirilir. Delik etrafındaki çapaklar zımparalanır. Pop perçin çivisine uygun uç pop perçin tabancasına takılır. Perçin çivi kısmından perçin tabancasına yerleştirilir. Perçin çivi başı malzemelerdeki deliğe yerleştirilir. Perçin tabancası kolu sıkılarak önce malzemelerin boşluğu alınır. Ardından kollar daha fazla sıkılarak perçinlemeye devam edilir. Perçin çivi boyu uzun olduğunda perçin tabancasının 2 veya 3 defa tekrar sıkılması gerekebilir. Perçin tabancası perçin yüzeyde dik duracak ve perçin başı yüzeyin tamamına temas edecek şekilde sabit tutulmalıdır. Perçin çivisi kopana kadar çivinin tabancayla sıkılmasına devam edilir. Çivi koptuğunda birleşme noktasının ön yüzeyi kontrol edilir. Perçin başı düzgün oluşmuş ve yüzeyin tamamına temas ediyor şekilde olmalıdır. Şimdi de konumuzla alakalı uygulama işlemini gerçekleştirelim. Uygulamamızın adı saç parçaları pop perçinle birleştirmedir. Buradaki amacımız saç parçaların pop perçin ile birleştirilmesini sağlamaktır. Kullanacak olan araç ve gereçlerimiz şunlardır. Kişisel koruyucu donanımlar, uygulama saç parçaları, pop perçin, pop perçin tabancası, matkap uç seti, havalı pop perçin tabancası, pnömatik matkap, zımpara, ayarlı penseler, nokta zımpası ve çekiç. İlk olarak iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini alarak gerekli olan kişisel koruyucu donanımlarımızı hazırlıyoruz. Daha sonra 120 x 60 x 1.2 mm ölçülerindeki 2 adet saç malzemeyi temin ediyoruz. Bu parçalarda kesme ve markalama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Parçalardan birine de okul numaramızı markalıyoruz. Daha sonra parçalardan birine görselde görülen markalamayı yapıyoruz. Belirlediğimiz delik merkezlerini matkap ucunun oturabilmesi için zımba ile noktalıyoruz. Bu işlem matkap ucunun kaymadan doğru yeri delmesi için gereklidir.
Parçaları sırt sırta hizalayıp markalama yaptığımız parça bize bakacak şekilde mengenede hizalıyoruz ve üst kısımlarını ayarlı pense ile birbirine tutturuyoruz. Havalı matkaba uygun ucu takarak nokta zımba ile işaretlediğimiz yerlerden parçaların ikisini de deliyoruz. Delme işlemi sırasında parçaların hizalanmasında bozulma olmamalıdır. Delme işlemi bittiğinde delik çevrelerindeki çapakları zımparalıyoruz. Delme işlemimiz bittikten sonra perçinleme işlemi için belirtilen 3.2 mm çaptaki perçinden uygun boyda olanı belirliyoruz. Perçinleme işlemlerinden iki tanesini el pop perçin tabancası ile yapacağız. Perçin tabancasına uygun ucu takıyoruz. Perçini çivi kısmından tabancaya yerleştiriyoruz. Perçin çivi başını deliğe yerleştirip kolları sıkarak tabancanın boşluğunu alıyoruz. Tabancanın dik konumda olmasını ve perçin başının tüm yüzeye eşit olarak temas etmesini de sağlamalıyız. Perçin çivisi kopana kadar tabanca kollarını sıkıyoruz. Perçinleme sonunda perçin başının düzgünlüğünü de kontrol ediyoruz. Diğer iki perçinleme işleminde havalı perçin tabancasını kullanacağız. Havalı perçin tabancasını uygun basınçtaki hava hattına bağlıyoruz. Daha sonra perçin tabancasına uygun ucu takarak perçini çivi kısmından tabanca ucuna takıyoruz. Pop perçinin çivi başını deliğe yerleştirip iyice bastırıyoruz. Tabancayı dik pozisyonda ileri doğru bastırırken tabancanın tetiğine basıyoruz. Tetiğe bastığımızda perçinleme işlemi gerçekleşecek ve kopan çivi parçası tabanca haznesine düşecektir. Perçinleme sonunda perçin baş kısmının düzgünlüğünü de kontrol etmeliyiz. İş bitiminde kullandığımız alet donanımları temiz, düzenli ve güvenli bir şekilde yerlerine bırakıyoruz. Perçinleme işlemimiz bittikten sonra yaptığımız işleri iş sağlığı ve güvenlik kurallarına uyulması, uygulama parçasının ölçüsünde kesilmesi ve temizlenmesi, çizimin parça üzerine aktarılması ve zımba ile noktalanması, havalı matkap ile malzemelerin delinmesi, perçin tabancası kullanarak pop perçin ile perçinleme yapılması, havalı perçin tabancası kullanarak pop perçin ile perçinleme yapılması, uygulama sonunda atıkların ayrıştırılarak uygun atık kutusuna atılması, uygulama sonrasında çalışma ortamının kullanılan alet ve donanımın temiz ve düzenli bir şekilde yerine bırakılması yönlerinden gerekli değerlendirme işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi de konumuzla alakalı birkaç tane test sorusu cevaplayalım. Biçimlendirme yöntemleri içerisinde en çok kullanılan perçin türü aşağıdakilerden hangisidir? Biçimlendirme yöntemleri içinde en çok kullanılan perçin türü arkadaşlar yuvarlak başlı perçinlerdir. Cevabımız C şıkkındadır. Perçin çapının iki katı Büyüklükte perçin başı çapına sahip perçin türü aşağıdakilerden hangisidir? Perçin çapının iki katı büyüklüğünde perçin başına sahip olan perçinler yassı başlı perçinlerdir. Cevabımız A şıkkıdır. Perçin başı yüksekliğe yaklaşık olarak 1/2 D kadar olan perçin türü aşağıdakilerden hangisidir? Bu perçin de yine yassı perçindir. Cevabımız A şıkkındadır. Perçin başının perçin edilen parçalar içine gömülerek gizlenmesi isteniyorsa kullanılması gereken perçin türü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu perçin başının gömülmesi isteniyorsa bu perçin türü havşa başlı perçindi. Cevabımız B şıkkındadır. Pop perçinler konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.